Bugün tarikat, şeyh, meşayih, hoca lafızlarından, sözlerinden insanları tiksindirmeye başladılar. Tarikat, barikat gibi bir şey değildir arkadaşlar. Tarikat dediğiniz şey yoldur. Allah'a giden yoldur ve Allah'a da en kolay o yoldan kılavuzla gidilir. O kılavuz da Allah'ın dostudur. Yani kamili mürşittir. Dostuyla ulaşırsınız. Yani bugün bir cumhurbaşkanına dostuyla ulaşacağına eminsin. Bir tane valiye dostuyla ulaşacağına eminsin. Bu torpillere dünyada inanıyorsun da alemlerin yoktan var eden Allah'a onun dostuyla ulaşacağına niye inanmıyorsun? Kendi kendine nasıl ulaşabilirsin ki? Ben okuyarak kitaba ulaşırım. Oldu o zaman. O zaman doktorlar da tıp okumaz. Tıp, üniversiteye gitmesinler. Gitmesinler üniversiteye. Ne gerek var profesörlere? Bir sürü tıp kitabı var. Alsınlar, otursunlar, oturdukları yerde kitabı okusunlar. Ameliyat yapmayı öğrenip direkt girsinler. Adamın içinden bir öteki tarafından çıksınlar. O zaman mühendisler de sahada bir şey yapmasın. Kitabı okusun. Bina nasıl yapılıyormuş, şu nasıl oluyormuş, öyle oluyormuş. Tamam. Ondan sonra binalarda hadi selamünaleyküm olsun. Yani sadece Kur'an okumakla olmaz. Allah-u Teala Hazretlerine ulaştıracak bir dosta, onun dostuna ihtiyaç var.